You, you, you. California dreaming about you.
Süper Lig'in en yaşlı 11'i. Yapacağımız kadro 4-3-3 diziliminde olacak. Kalede Ahmet Şahin var. Karabükspor'un kalecisi şu anda 38 yaşında. 1.90 boyundaki Ahmet kariyerinde Karagümrük, Büyükşehir Belediye, Kocaeli, Diyarbakırspor, Trabzonspor, Adanaspor, Samsunspor, Elazığspor, Balıkesirspor, Mersin İdmanyurdu ve Osmanlıspor forması da giydi. Ahmet'in Karabükspor'la sözleşmesi 2018 yılında bitecek. Yani Ahmet Karabükspor'da en az 40 yaşına kadar forma giyecek. Stoperdeki ilk isim Hakan Balta. Galatasaray forması giyen futbolcu şu anda 33 yaşında. 1.84 boyundaki stoper oyuncusu kariyerinde Galatasaray, Manisaspor ve Hertha Berlin formaları giydi ve Hakan Balta 2007 yılından beri Galatasaray forması giyiyor. Hakan Balta'nın da sözleşmesi 2018 yılında bitecek. Yani Hakan Balta 35 yaşına kadar Galatasaray forması giyebilir. Stoperdeki bir diğer isim Yalçın Ayhan. Yalçın Ayhan da şu anda 34 yaşında. İstanbul Başakşehir forması giyen futbolcu 1.92 boyunda. Kariyerinde İstanbulspor, Dardanelspor, Galatasaray, Kayseri Erciyesspor, Sakaryaspor, Manisaspor, Antalyaspor, Gaziantepspor, Orduspor ve Kasımpaşa forması da giydi. Gerçekten Yalçın Ayhan da kaleci Ahmet gibi Türkiye Ligi'nin büyük emektarlarından biri. Yalçın'ın da Hakan Balta ve Ahmet Şahin gibi sözleşmesi 2018 yılında bitecek. Yalçın da 36 yaşına kadar İstanbul Başakşehir forması giyebilir. Sol bekte Jan Durica var. 34 yaşında. 1.88 boyundaki Slovak stoper kariyerinde Lokomotiv Moskova, Hannover 96 ve Trabzonspor formaları giydi. Onun da diğer futbolcular gibi sözleşmesi 2018 yılında bitecek. O da 36 yaşına kadar Trabzonspor forması giyebilir. Sağ bekte Sabri Sarıoğlu var. Sabri de şu anda 32 yaşında. Galatasaray forması giyen futbolcu 1.70 boyunda. Sabri Sarıoğlu kariyerinde sadece Galatasaray forması giydi. Galatasaray formasını ilk defa 1999 yılında sırtına geçirdi ve 17 senedir bu formayla mücadele veriyor. Orta sahadaki ilk isim Selçuk Şahin. Gençler Birliği Spor forması giyen futbolcu şu anda 35 yaşında ve 1.89 boyunda. Selçuk da kariyerinde Hatayspor, İstanbulspor, Fenerbahçe, Vil 1900 ve Gençler Birliği Spor forması giydi. Selçuk Şahin'in bireysel sponsoru Adidas. Selçuk kramponlarını Adidas'tan giyiyor. Orta sahadaki bir diğer isim Hamit Altıntop. Galatasaray forması giyen futbolcu şu anda 33 yaşında. 1.83 boyundaki futbolcu kariyerinde Schalke, Bayern Münih, Real Madrid ve Galatasaray forması giydi. Orta sahadaki son futbolcu Emre Belözoğlu. İstanbul Başakşehir forması giyen Emre şu anda 36 yaşında. Kariyerinde Galatasaray, Inter, Newcastle United, Fenerbahçe, Atletico Madrid ve Başakşehir forması giydi. Emre Belözoğlu'nun bireysel sponsoru Nike. Emre kramponlarını Nike'dan giyiyor. Forvet'teki ilk isim Robin van Persie. Van Persie şu anda 33 yaşında. Hollandalı yıldız Fenerbahçe forması giyiyor. Kariyerinde Feyenoord, Arsenal ve Manchester United forması da giydi. Uçan Hollandalı'nın bonservis bedeli tam 9 milyon euro. Forvet'teki bir diğer isim Samuel Eto'o. Antalyaspor forması giyen Kamerunlu golcü şu anda 35 yaşında. 1.80 boyundaki Eto'o kariyerinde Real Madrid, Espanyol, Mallorca, Barcelona, Inter, Anzhi Mahaçkale, Chelsea, Everton, Sampdoria ve Antalyaspor formaları giydi. Forvet'teki son isim Pierre Webo. Webo şu anda 34 yaşında ve Osmanlıspor forması giyiyor. Kamerunlu santrafor kariyerinde Nacional, Osasuna, Mallorca, İstanbul Büyükşehir, Fenerbahçe ve Osmanlıspor formaları giydi. Webo'nun bireysel sponsoru Adidas. Pierre Webo kramponlarını Adidas'tan giyiyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca şu anki çıkan yazıya tıklayıp Süper Lig'in en pahalı ilk 11'ini izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.